Merhaba Kripto Para TR takipçileri, ben Emre Ata. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Binance dışındaki borsalar için çektiğim video serimde bugün sırada Gate Token var. Yani Gate io borsasının yükselen değeri. Öncelikle kısa bir bilgi vereyim her videoda olduğu gibi. CryptoParaTR.com'da Binance indirim kodlarını, Futures yani vadeli işlemler ya da spot işlem indirim kodlarını bulabilirsiniz. Kripto paralar hakkında bilgiler alabilirsiniz. En iyi kripto paralardan bahsediyorum. Hani sektöre yön veren paralardan. Bunun haricinde çeşitli haberler ve makaleler de web sitemizde sizleri bekliyor. Şimdi videonun info ve ilk yorum kısmında Gate io borsası için referans kodumu bıraktım. %20 komisyon indirimi size tanımlı haldedir bu kodda. Bu kullanabilirsiniz. Göstereyim. Formu doldurun. Şu kod burada yazıyor olsun, yeterli. %20 komisyon indirimi alacaksınız bununla. Sonra sonrakiye tıklayarak Gate io borsasına gidin arkadaşlar. Evet, Gate io'ya geldik. KYC doğrulamanızı yapın. Ondan sonra bir para yükleyin buraya. İster kredi kartınızda, Visa kartınızda ya da banka transferiyle. Eğer Binance'da ya da X bir borsada paranız varsa buraya Tether aktarın. Şimdi Tether ile Gate Token nasıl alınır onu göstereceğim sizlere. Piyasalara tıklayalım. Hatta piyasaya tıklamayalım. Ana sayfada zaten Gate Token var. GT görmüş olduğunuz gibi. Tıklayalım buraya. Tether'la alma sayfası burası. Yeni başlayanlar Google'dan oradan buradan bir yerden öğrendiniz. Gate Token yükselecek, BNB gibi olacak falan diye duyumlar aldınız. Böyle bir şeyin gerçekliği olmayabilir. Ama hayat bu. Gate Token, Gate borsası bir gün çok fazla yükselir, çok fazla yatırımcı alır. Bir gün o fiyatlarda görebiliriz belki, göremeyebiliriz. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece size örnek veriyorum, göstermek istiyorum. Şimdi geldik Gate'e. Abone olduk. Komisyon kodumuz tanımlandı. Komisyon indirim kodumuz. KYC'mizi de yaptık. Paramızı da yükledik. Şimdi Gate Token nasıl alacağız? Geldik Gate Token sayfasına. Daha ilk bu sektöre girenler için ben bu videoları çekiyorum. Bu ekran sizi korkutmasın. Şurada kırmızı olanlar satış emri verenler, yeşiller de alış emri verenler arkadaşlar. Şurası da güncel fiyatı GT Token'in. Şimdi diyelim ki biz 500 dolar yükledik. 500 doları yazdık buraya. Bu fiyattan alacağız. 6.56. 500 doları biz 76 tane Gate Token alabiliyoruz. Şunu bir kopyalayayım. Burada ala tıklıyorsunuz, alıyor bu fiyata. Şuradaki emri alıyorsunuz yani. Şimdi hodl yaptınız, tuttunuz ya da Gate Token oldu 9 dolar.
Bizde 76 tane Gate token vardı. Yazdık buraya Gate token'ı. 76 tane. Ne oldu? 500 dolar yatırmıştık biz bu Gate token'a. 76 tane almıştık. Şimdi 76 tane Gate token eğer 9 dolar olursa 684 dolar kazandırıyor bize. Yani 184 dolar karımız oluyor. Buradan satı tıklıyorsunuz. Emir şuraya geldiğinde, bu para yükseldiğinde burada 9'ları 8'leri görüyorsunuz ya da düştüğünde 4'leri 3'leri falan. Buradaki emir geliyor ve paranız spot hesabınıza geçiyor. İstediğiniz gibi çekebilirsiniz banka hesabınıza. Bu kadar basit ve net. Evet, bugün Gate Token nasıl alınır? Türk kullanıcılar için bunu anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bu videoda size Gate Token nasıl alınır bundan bahsettim. Hepinize mutlu bir gün diliyorum.